Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video içeriğime daha hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi ekranda sizlere eBay değil Facebook, nasıl Facebook üzerinden satış yapabilirsiniz ve Facebook'ta ürünlerinizi nasıl yükleyebilirsiniz, nasıl dropshipping yapabilirsiniz, detaylı bir şekilde bugün sizlere bunu anlatacağım, bunu aktaracağım. Ee, şimdi tabii ki istediğiniz ülkede satış yapabiliyorsunuz. Bunun zaten ayarları var ama günlük limitiniz mesela atıyorum bugün dokuz on tane bir ürün yükleyebilirsiniz. Ee, yarın yine aynı şekilde sekiz dokuz tane on tane ürün yükleyebilirsiniz. Günlük limiti var bunun. E, bu limitleri aşmadığınız takdirde her gün e, düzenli bir şekilde ürün ekleyebilirsiniz ve ürün yelpazenizi genişletebilirsiniz. Ve bu süreçte insanlar sizinle irtibata geçebilir, irtibat kurabilir, ürünler hakkında bilgi almak isteyebilirler ve bunların üzerinden de aynı şekilde e, satış yapabilirsiniz, dropshipping yapabilirsiniz. Şimdi e, gelin Facebook üzerinden nasıl satış yapabileceğinizi adım adım size göstereyim. Öncelikli olarak ilk yapmanız gereken elbette ürün bulmak ve bir kategori belirlemek. Çünkü her şeyi satmak isterseniz insanlar sizi bulmakta biraz zorluk çekebilir. Fakat tek bir kategori üzerinde yoğunlaşırsanız bu sizin için hem daha iyi olacaktır hem de bunun çeşitliliği insanlara yansıdığı zaman insanlar merak edip sayfanıza tıklayıp diğer çeşitlere de bakabilirler. Şimdi e, öncelikle dediğim gibi bir ürün bulmamız gerekiyor. Mesela örnek veriyorum. Bu aynı şekilde eBay'de olabilir, farklı bir platformda olabilir. Mesela diyelim ee, şöyle yapalım. Daha iyi olur sizin için. Çünkü C J'de en azından daha uygun, daha cazip geliyor. Mesela diyelim bir ürün belirlemeniz gerekiyor. Mesela nerede satış yapacaksınız? Amerika'da ya da buradan seçebilirsiniz, depoları mevcut. Ya da Çin'den, AliExpress'ten de yapabilirsiniz ama süreleri çok uzadığı için zor olur. O yüzden çok kısa sürede teslim edilebilecek ürünleri yönelin ve tercih edin. Atıyorum iki gün, üç gün, maksimum beş gün hızlı teslimatı olan ürünleri tercih edin. O yüzden mesela diyelim bu tarz ürünler Facebook üzerinde hani insanlar gördüğü zaman ve yılbaşı yaklaştığı için hediyelik olarak tercih edebilirler, alabilirler. Ondan sonra biliyorsunuz ki kışa giriyoruz artık, hani puflar, terlikler, bu tarz şeyler, dikkat çekici ürünler ekleyebilirsiniz, yükleyebilirsiniz aynı şekilde. Ee, ya da bu tarz tasarımlar olabilir. Yani çeşit çok fazla. Dediğim gibi kendinize bir kategori belirlemeniz gerekiyor ve bu kategorinin üzerinden e, bunu satışını gerçekleştirebilirsiniz. Mesela örnek veriyorum şu ürün. Biri hediye almak ister, kızına hediye almak ister, torununa hediye almak ister. Ya da mesela genelde biliyorsunuz Facebook kullananların yaşı orta ve üst oluyor genelde. Onlara hitap edecek şekilde bir ürün sergilemeniz gerekiyor. Daha sonrasında mesela diyelim ki bu ürünü satmak istiyorsunuz. Ürünü buldunuz. E, ya da diğer platformlardan ya da kendi kullandığınız bir platform üzerinden fark etmez. Ürünü buldunuz.
Ürünü bulduğunuz takdirde mesela dediğim gibi bu ürünü ben satmaya karar verdim. Nasıl yapacağım? Şimdi Facebook'ta hemen şuraya geliyorsunuz, Marketplace'in. Daha sonrasında yeni ilan oluştur diyorsunuz arkadaşlar. Yeni ilan oluştur dedikten sonra burada size kategoriler sunuyor. Bakın gördüğünüz gibi. Buraya satılık ürün olarak gireceksiniz. Buraya tıkladığınız takdirde şimdi diyelim şunu indirelim. Resimlerini örnek veriyorum. Şimdi buradan tekrar buraya gelelim. Fotoğraf seçme kısmını tıklıyorsunuz. Masaüstü yeni klasördü. Atıyorum bu resmi seçiyorum ben. Şimdi resmi seçtim. Bakın resim geldi buraya. Buraya güzel bir başlık atıyorsunuz bu ürünle alakalı. Daha sonrasında fiyatınızı belirliyorsunuz ve daha sonrasında da buradan kategori seçmeniz gerekiyor. Giyim ve aksesuar diyelim mesela. Takı ve aksesuar seçtik mesela. Burada zaten göstermiş. Ee, daha sonrasında burada durumunu giriyorsunuz. İşte yeni mi, kullanılmış mı, sıfır mı, vasat mı? Buradan mesela yeni diyorum. Açıklama kısmına İngilizce olarak açıklama girmeniz gerekiyor. Daha sonrasında burada tek ürün olarak ilan ver diyor ya da stokta olarak ilan ver derseniz buraya hani stoğunuzda olduğunuzu e, gösterir. O yüzden daha fazla satış elde edebilirsiniz. Bileklik stili, buraya değerli taş stilini e, yani bu şeyle alakalı girmeniz gerekiyor. Varsa markası isteğe bağlı, işte e, etiket aynı şekilde yapıyorsunuz. Buraya isteğe bağlı yine aynı şekilde ürünle alakalı şeyini girebilirsiniz. E, aklıma gelmedi şu anda. <laughs> Söyleyemedim Türkçesini. Neyse, buradan da konumunu belirlemeniz gerekiyor. Atıyorum e, bir konum belirlemeniz gerekiyor. Çünkü Facebook üzerinden satış yaparsanız diyelim buraya mesela New York yazdınız. Ee, buraya seçtiğiniz zaman bakın alan bölge olarak e, yaklaşık olarak bir yer gösterir. O yüzden mesela konumunuzu iyi seçmeniz gerekiyor. Bunların hepsini girdiğiniz takdirde bunların açıklama kısmına mesela yazalım. Ee, kadınlar için şık bir kolye diyelim. Şimdi buraya fiyatını girmemiz gerekiyor. Buraya T L olarak fiyat gireceğiz. Onlara çünkü dolar üzerinden şey yapacak. Mesela biz bu ürünü ne kadar alıyorduk? on dokuz doksan dokuz. yirmi dokuz doksan dokuza satsak ortalama ee, üç yüz yedi lira falan diyelim. Bu şekilde bir fiyat girmemiz gerekiyor. Bunların hesabını aynı şekilde güzel bir başlık mesela işte üzerinde yazan I love you forever diye başlığımızı yazdık. Fiyatımızı yazdık. Kategorileri belirttik. Açıklama kısmını yazdınız. Stok durumunu belirttiniz. Bileklik stilini belirttiniz. Taş, marka, bunların hepsini e, girebilirsiniz. Girmeyebilirsiniz. İsteğe bağlı zaten burada gördüğünüz gibi. Daha sonrasında bunların hepsini doldurduktan sonra buradan ileri dediğiniz takdirde, bakın burada yayınla dediğiniz takdirde otomatikman yayınlayacaktır bunu. Fakat e, hemen ilana geçmeyebilir. Bunun bir süresi oluyor, kontrolü oluyor mesela. E, onaylandıktan sonra hemen ilanınız New York üzerinden ve bu çevresi üzerinden herkese görünecektir. O yüzden e, mesela günde atıyorum şeyinizi çoğaltabilirsiniz. Yani her gün dokuz tane sekiz tane ürün girseniz diyelim belirlediğiniz bir kategorilerde, diyelim e, işte mesela yüz tane, yüz elli tane, doksan tane, seksen tane ürününüz olduğu takdirde tabii ki de satış olanağınız daha da yükselecektir. Ama bir tane ürün koyup ben bunu satarım deyip beklemek de biraz zor. Ama çok güvendiğiniz bir ürün varsa atıyorum bunun reklamını da sağlayabilirsiniz Facebook üzerinden. Ve bunun e, vasıtasıyla kazanç sağlayabilirsiniz. Ödemelerinizi şu şekilde yapabilirsiniz. Mesela müşteriler sizinle irtibata geçebilir. Aynı şekilde müşterilerinize e, ödeme yöntemi gönderebilirsiniz ve müşterileriniz bu şekilde size ödeme gerçekleştirebilir. Ya da varsa mesela Shopee gibi ya da bir siteniz var ise bu sitenize yönlendirebilirsiniz. Bu siteniz üzerinden yani linki gö- gönderirsiniz. Bu sitenize giriş yapar. Oradan aynı şekilde satışınızı gerçekleştirebilirsiniz Facebook üzerinden. Ee, bunun tabi birden fazla yöntemi var. Bunu da ilerleyen videolarda zaten anlatırım. Eğer ki talep olursa Facebook üzerinden satışlara. Fakat ilk etapta nasıl satış yapabileceğinize dair e, kısa ve öz anlatım şekli budur detaylı olarak. Bunu dediğim gibi eğer çok fazla e, bu konuyla alakalı video gelmesini isterseniz Facebook ile alakalı yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Ben de e, elimden geldiğince zaten en kısa sürede videoyu sizler için hazırlayıp tekrardan yüklemesini sağlayabilirim. Daha da detaylandırabilirim. Onun dışında bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Diğer bir şekilde eBay'de dropshipping nasıl yapılır? Ee, diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Facebook'ta da dropshipping'i bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.